Şimdi şunu sormak istiyorum. Şimdi bir altını konuşalım. Yani neden yükseliyor? Neden bu kadar yükseliyor? Belki doğru soru bu da olabilir. Çünkü yani konuştuğumuz bu riskler tamam işte mesela yeni bir gelişme olarak Uraz dediğin gibi her gün başka bir jeopolitik risk konuşuyoruz ve yeni günde de İsrail Doha'yı vuruyor. Hamas liderini Doha'dayken vuruyor. Yeni bir jeopolitik risk de var. Rusya-Ukrayna zaten çözülemedi. Saymak istesek birçok başlık var.
Evet.
İşte faiz indirim döngüsü, faiz getirisi olmayan altın öne çıkıyor gibi gibi. Ama bunlar vardı zaten. Yani şuradan 2-3 hafta önceye dönelim, bir ay önceye dönelim. Zaten gündemde olan başlıklarda Eylül'e niye bu kadar hızlı başladı altın fiyatlaması ve nereye gidiyor bu fiyatlama? Halen geç kaldık mı, alalım mı? Nasıl yorumluyorsunuz Özgür Bey?
<laughs> Valla aslında bu da milyon dolarlık sorulardan bir tanesi. Yani hala alınır mı konusu. Çünkü niye gittiği 3 aşağı 5 yukarı konuşulabilir. Tamamen bu aslında jeopolitik risklerin hala sönümlenmemiş olması. Kişilerin, kurumların kendini daha güvende, bu riskler karşısında daha güvende hissetmek için altın aldıklarını düşünüyorum. Bir de yeni yine güncellenen verilerde Hindistan'ın, değil mi? Hindistan Merkez Bankası yeni altın almaya devam ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla şimdi merkez bankalarının hala oyunda aktif olarak rol alıyor olmaları geleceğe yönelik bir takım negatif senaryo demeyelim ama endişe verici düşüncelerden kaynaklandığını düşünüyorum ben. Şimdi bakıyoruz herhalde tarih boyunca altının Merkez Bankası bilançolarında, rezervlerinde en yüksek yeri aldığı bir dönemdeyiz. Bunun sebeplerinden bir tanesi gelecekte olabilecek savaş risklerinin haricinde bir de kripto paranın, yani kağıt paranın, gerçek paranın haricinde başka bir kıymetin, değerin ödeme aracı olarak veya zenginlik olarak, refah olarak kullanılabilecek başka bir kıymetin yükselişi. Buna paralel olabilmek için büyük ihtimalle rezerv çeşitlendirmesinde biraz daha altına kayıldığını düşünüyorum. Bu devam eder mi? İnanın benim açımdan bunu söylemek zor. Nereye kadar devam ederi söylemek zor. Ama hani hangi seviyede Çin diyecek ki tamam ben yeteri kadar altın aldım diyebilir. Onu bilemiyoruz. Kaldı ki zaten Çin'in mesela gerçekte ne kadar rezervi olduğu bir sürü kaynakta çeşitli çeşitli rakamlar var. Ama Çin şeffaf bir şekilde bunu ifade etmiyor, belirtmiyor. O yüzden o da bir muamma. O yüzden muhtemelen altın rallisi devam edecek. Ama şöyle devam eder diye düşünüyorum. Hani
Burada böyle bir heyecan verici bir virgül koyalım. Kısa bir araya gidelim. Aranın ardından cevabımızı verelim.
tamam, okey.
Milyon dolarlık soru, <laughs> altın devam edecek mi yükselişine? Bunu tartışıyorduk.
Evet.
Araya gitmiştik. Sizden alalım devamını.
Evet, şey diyorduk. Yani bu bir güvenlikle ilgili bir konu olmakla birlikte bir de işte son dönemde yeni çıkan ve rezerv, belki de rezerv olmaya aday olan kripto para piyasasında daha çok tabii stable coin'ler üzerinden yürüyecek bir hikaye var. Belki ona teminat, ileride teminat olacaktır. Bilemiyorum. Hani o çok henüz kaygan bir zemin üzerinde, bilyeler üzerinde oynayan bir konu ama sonuçta sizin stable coin'inize belki teminat olarak Merkez Bankanızın çıkardığı banknotlar da olabilir veyahut şey de olacak, altın da olacak. O yüzden bu tür durumlarda işte gördüğüm kadarıyla merkez bankaları en büyük alıcı oluyor. Şeye baktığımda ETF'ler tarafında genelde piyasanın, sen baktın mı hatırlamıyorum ama en son geçen hafta bakmıştım. Piyasada genelde para girişi var gibi gözüküyor. Future tarafa bakınca da hedge fonların, yani akıllı para, hızlı para dedikleri paranın pozisyonlarını çok abartmadığını görüyorum. İşte bundan 6-8 ay önce yukarıda olan net longlar biraz azalmıştı. Şimdi yavaş yavaş artıyor ama hani şu hareketi destekleyecek kadar bir şey yok. Bir de teknik açıdan çok basitçe söyleyeyim. Hem altının kendisi hem de altına dayalı işte ETF'ler falan hani biraz yukarı doğru stretch olmuş, aşırılığa gitmiş vaziyette. Hani bu haftalarda işte belki bugünkü veri veya belki işte Fed'in açıklamaları önümüzdeki hafta tetikler, bilemiyorum. Yani altında ve altına dayalı varlıklarda bir miktar geri çekilme doğrusu bekliyorum. Ama burada short taraftan trade eder misin deseniz <laughs> o biraz <laughs> fazlaca yürek ister. Onun yerine aşağı gelirse alım tarafında olmak belki daha iyi olur diye söylemiş olayım.
Daha makul olabilir. Biraz kısaca altın görüşü senden de alayım ve biraz istersen teknoloji hisseleri tarafında konuşalım. Mesela dün işte Apple yeni tarife etkisini barındırmayarak bir fiyat politikası açıkladı ama şirketin hisseleri de düştü. Biraz hisse tarafına dönelim istiyorum. Önce altın görüşünü alayım.
Tabii ki yani ben açıkçası gümüş ve altını beraber değerlendirdiğim için gümüşte yıl sonu hedefim 40-42 dolar ons bandındaydı. Ona o kadar hızlı geldik ki yıl sonu hedefimi 45 dolar onsa çekmek durumunda kaldım. Zorunlu olarak çok hızlı bir yükseliş yaşadık. Altın gümüş oranını da makul bir seviyede tutmak için 3500 dolar ons hedefimi 3600 dolar onsa çıkardım. Orada şu an için ikisinde de bir değişiklik yapmıyorum. Ama asıl bence benim açımdan <laughs> yazması ve incelemesi eğlenceli olan şey şu olmuştu. Sorunla da alakalı bir şey.
ChatGPT 2022 Kasım ayında çıktı. Değil mi? Hayatımıza girdi. Çıktı demeyeyim de hayatımıza girdi. 2022 Kasım'dan günümüze Nasdaq 100 mü daha çok gitmiştir? Temettüler dahil olmadan altın mı daha çok gitmiştir prim olarak baktığında?
Altın mı?
%9'a yakın altın daha fazla prim yapmış. Şimdi bana sürekli yapay zeka hisselerinde balon var mı diye soruluyor. Her finansal açıklamaya baktığımda, her telekonferansına katıldığımda heyecan daha da çok artıyor. Kimse altında balon var mı diye sormuyor. Bak bu çok enteresan. Bana soracak olursanız dün işte bir kendi blog yazımda Substack'ta altında balon mu oluşuyor diye bir yazı paylaştım. Ya gittim işte Çin Merkez Bankası'nın oranlarına baktım, %7'ye yakın işte. Geçmiş getirilere baktım, ABD 10 yıllık reel getirilerine baktım. Birçok farklı değişkene baktım ve çıktığım sonuç şu. Daha da böyle gidecek 4000, 5000 vesaire diyorsanız şu değişkenlere inanıyor olmanız lazım. İşte dolar rezerv para birimi cinsinden çıkacak. İşte FED bağımsızlığını kaybedecek. Üçüncü Dünya Savaşı çıkacak. Çin Merkez Bankası portföyünün şu anda açıkladığı kısım %7'si altın. 3.6 trilyon dolarlık rezervin %7'si altın yalnız. Yani orada bir miktar da önemli bir <laughs> durum. Hani bunu daha ne kadar, ne noktaya kadar çıkarabilir ve daha da önemlisi 2022'den sonra ABD tahvillerindeki miktarını 1 trilyon dolardan 750 milyara indirdi. Bunu ne kadar daha indirebilir? Şimdi bunu daha da indirecek, sıfıra götürecek, altını daha da artıracak deyip portföy yönetimi matematiğinden çıkıp farklı bir dünyaya evrilecek diyorsanız durum, evet altın çok daha yukarılara gidebilir.
Sence?
Ama diyorsanız ki FED bağımsızlığını koruyacak. Benim dediğim gibi ben bu görüşü savunuyorum. Onun dışında dolar rezerv para birimi olmaya matematiksel olarak <laughs> devam edecek. Yani global ticaretteki payı vesaire devam edecek. Rezervlerde iyi kötü hala en fazla ağırlığa sahip para birimi o devam edecek. Üçüncü Dünya Savaşı çıkmayacak. Zaten Üçüncü Dünya Savaşı çıkıp altın aldım diyorsanız o gitse bile onu harcayabilir misiniz? Meçhul yani, öyle bir çok ciddi bir şey beklemeyin oradan.
Evet.
Yani onun orada altından kazanacağım parayla ev alacağım dediğinizde o ev yerinde kalmayabilir.
Doğru.
Onu söyleyeyim.
O savaş sonrası için bir şey olur anca.
<laughs> Yani <laughs> neyse daha sonra hani Üçüncü Dünya Savaşı çıkmayacak ve işte Çin rezerv dağılımı mantıklı bir portföy yönetimi noktasında olacak diyorsanız altında artık balon oluşmaya başladı yani, onu söyleyebilirim.
<laughs>
Niye peki yapay zeka hisselerine çok rahat bir şekilde balon var mı diye sorulup işte altına soramıyorsunuz? Çünkü yapay zeka hisselerinde bir FK oranına bakıyorsunuz. Diyorsunuz ki tarihsel olarak yüksek. Büyümesi de yüksek.
Yani.
<laughs> Yani tamam, büyümesi de.
<laughs> Ne bekliyordun? <laughs>
Ya altında bunu çok rahat görebileceğiniz bir metrik olmadığı için her gün dediğin gibi jeopolitik haber vesaire bir durum. Bu bunu daha da yukarı tetikleyen bir haber akışı var gibi diyor. Ama Olay matematikten uzaklaşmış durumda. Yani onu net olarak söyleyeyim. Yani matematikten uzaklaşmış.
Çılgınlık.
%39 getiriye yakın altın bu sene.
Evet.
Gümüş %43 dolar ve %39 getiriye en son altında yıllık bazda ne zaman gördük biliyor musunuz? 1979.
Evet.
O kadar da eski.
Altında geçmişte balonlar oldu.
Evet.
En yakını 2011. 2000'den, 2000'lerin başından 2011'e giden yıllık süper ralliler yaşandı. Tamam, ama o zaman diliminde ABD 10 yıllık reel getirileri sürekli düştü.
Aynen.
Şu anda öyle bir durumda değiliz.